Estağfurullah.
Peki ee, Kübra Hocam, az önce niçin Kur'an-ı Kerim okuduğumuza temas ettiniz zaten. Ben de bunun cevabını sizden duymak istiyorum. Nasıl anlatıyorsunuz küçük çocuklara?
Evet hocam. Şimdi birinci sorumuzun sonucunda öyle bir e, soru yöneltmiştik.
Evet.
Bunun en başta kendi nefsim başta olmak üzere soruyorum yani. Neden biz bu çocuklara neden Kur'an-ı Kerim okumaları gerektiğini anlattık mı? Çünkü nasıl kısmından önce çocuklar, siz de söylemiştiniz ya, nedeniyle ilgileniyorlar.
Evet.
Nasıl biz Allah'ın izniyle elhamdülillah nasıl namaz kılınır, nasıl işte abdest alınır, nasıl Kur'an-ı Kerim okunur alfabe düzeyinde öğreterek. Onların hepsinin kurallarını öğretebiliyoruz. Ama çocuk da bunun farkında, öğrenecek imkanlar da var.
Hı hı.
Ama diyor ki ben o nasıldan önce, o bilgiden önce ilgileneyim onunla. Hani onunla bir bağ kurayım.
Çok güzel.
Bu niye benim sorumluluklarım arasında? Bu benim hayatımın niye bir parçası olmak zorunda? Neden yani?
Hele ki bu nesil.
Hele ki bu nesil yani.
Değil mi? Her şey. Neden? Neden?
Her şey neden?
Ayakkabı giymelisin. Neden giymeliyim?
Daha konuşmaya başlayınca başlıyor zaten neden sorusu.
Tabii.
Ee, ve bunu sorguluyor. Çok haklılar bu konuda da.
Çok da güzel.
Aynen öyle hocam.
Elhamdülillah.
Ve bu soruya şimdi biz bir yetişkine cevap verecek olsak tek kelimedir. Rıza ilahi deriz.
Evet.
Anlarız da yani.
Evet.
Hepimiz anlarız şu an şurada. Ama bir çocuğa gidip de Allah rızası için okuman gerekiyor dediğimizde çocuğun dünyası anlamaya çalışır ama yine bir karşılığı olmaz. İçselleştiremez ki onu.
Hı hı.
Hani dediğimiz gibi Kur'an okumak istiyor, biliyor onu okuması gerektiğini ama hani o içselleştirme durumunda bir e, tatmin olmak istiyor açıkçası.
Hı hı.
Ve o zaman diyorum ki herhalde orada başka bir şey söylememiz lazım. Ee, bizi Allah-u Teala bu dünyaya bütün yarattıklarının arasında eşrefi mahlukat, yani en şereflisi olarak yaratıp gönderdi ya, bütün kainata baktığımızda ihtiyacımız olan her şeyi de etrafımızda yarattı.
Evet.
Ve bizi ondan başka şah damarımızdan daha yakın olan o yaratıcı, ondan başka bu kadar yakından tanıyan kimse de yok ya. Hani nelerin bana iyi gelip nelerin bana iyi gelmeyeceğini biliyordur.
Hı hı. Çok güzel.
Ve Kur'an-ı Kerim'de de bir şeyleri yapmamı istiyorsa veya yapmamamı istiyorsa bunu da benim yararımı gözettiği için. Hani anne, anne çocuk ilişkisinden yola çıkarak bunu da belki somutlaştırabiliriz.
Evet. Hı hı.
Hani dondurma yemek istiyor ama Ocak ayında yani. <laughs> Kim çocuğuna dondurma almak istemez? Ama yani biliyor ki o dondurma onu hasta eder, değil mi?
Evet.
Veya başka bir şey, hani ne bileyim zamanı gelmeyen bir meyvenin o anda yenmesi gibi. Ee, onu ertelemeye çalışıyoruz ama onun iyiliği için veya işte orada ondan istediğimiz net cümlelerle belirtiyoruz. Allah Teala da Kur'an-ı Kerim'inde işte bunları bize bildirdiği için ve namazın, işte Kur'an okumanın bizim ruhumuza iyi geleceğini bildiği için burada bir ihtiyaç kelimesi. Buna benim ihtiyacım var. Buna bizim ihtiyacımız var ki Allah bunu emrediyor gibi bir yerden yola çıkabiliriz belki diye düşünüyorum.
Çok güzel.
Bir de çocuklara hocam bu Kur'an-ı Kerim peygamber, çünkü peygamberler kitapların açıklayıcısı olarak görevliler ve bizim peygamberimiz yaşayan Kur'an vasfıyla anılıyor.
Çok güzel hocam. Hı hı. Evet. Evet.
Ee, bunu şöyle biraz somutlaştırmaya çalışıyorum küçük yaş grubuna. Hani diyorum ilkokula başladığınız o günü hatırlayın ya da anaokuluna, yedi yaş civarındaysa ilkokul diyorum.
Giyindiniz, kuşandınız, okulunuza gittiniz, sınıfınızı buldunuz, sıranıza oturdunuz.
Hı hı.
Masalarınızın üzerinde kitaplar var. Sizin bir sene boyunca ihtiyaç duyacağınız kitaplar. Belki birçoğunuz okul öncesi okuma yazma da biliyorsunuz çat pat. Açtınız birkaç kelime okudunuz ama ilerlemez, tık yok ilerisi için. Birisine ihtiyacımız var. Birisi gelmeli o sınıfa. Bir öğretmen. O öğretmen gelecek, o kitabın içindekileri bize anlatacak, yaşayarak anlatacak. Çünkü kendisi de deneyimlemiş bunları zamanında. Ben de işte tabiri caizse bu benzetme uygunsa bu şekilde diyorum. O gelen öğretmeni peygamberimiz olarak, o kitabı da Kur'an-ı Kerim olarak düşünebiliriz. İçinde benim bu dünyada yaşarken, hani az önce hocamız söyledi ya çok güzel kılavuz olarak. Bu dünyada benim hani yaşarken anlamlı kılmamı sağlayacak, beni hayırlı işlere sevk edecek, beni hayırlı insan kategorisine sokacak o şeyler yapmam bu kitabın içinde yazılıysa, Peygamberimiz de onu çok güzel bir şekilde yaşayarak öğretiyorsa, hani bu şekilde bir bağlantı kurup çocukları öyle anlatabil- anlatmayı tercih ediyorum.
Evet.
Kafalarına da yatıyor. Ama hocam burada dikkat ettiğimiz, hani az önce hocamız yine bahsetti anneciyle olan ilişkisini.
Hı hı.
Yani çocuğun ebeveynle olan ilişkisi, çocuğun ibadetlerle olan ilişkisi, bu, bu denklemde ortak payda olarak neyi görüyoruz? Çocuk. Yani çocuk anne babasıyla ilişkisi sağlamsa, hani sevdiğini sevdirme meselesi, dini olan, dini ibadetleri olan sevgisi de o aynı doğrultuda ilerliyor Allah'ın izniyle.
Evet. Evet hocam.
Hocamla sohbet etmiştik. İki buçuk yaşında oğlum var. Mesela işte evde benimle namaz ben kıldığımda gelip görüyor. Taklidi iman dediğimiz kısım. Ellerini bir kadın gibi bağlıyor.
Evet.
Babasıyla hafta sonu daha çok vakit geçirince aşağıya indiriyor hemen. İşte fısır fısır bir şeyler kıpırdatıyor.
Söylemeye çalışıyor.
Secdeye gidiyor, rüküye gidemiyor falan. Ama yapmaya çalışıyor. Kimse gel yap demiyor.
Evet.
Yani iki buçuk yaşında zaten. Bu taklidi iman tahkike doğru ilerleyecek inşallah ama hani anne babanın hayatında şimdi namazdan veya Kur'an okumaktan bahsediyoruz değil mi? Hani normal bir Türkçe kitabı da böyle. Sen çocuğa kitap oku diyorsun ama sen çocuğun gözünün önünde bir örnek olarak var mısın kitap okumada?
Okuyor musun acaba? Hı hı.
Hatta bununla ilgili şey düzenliyorlar ya hocam, akşam kitap okuma saatleri, yirmişer dakikalık vesaire, herkes kitap okuyacak.
Evet. Evet.
Tamam, bu çok güzel ama hani Kur'an-ı Kerim'de okumasını istiyorsak biz bu çocuğa bir örnek teşkil ediyor muyuz? Namaz da öyle.
Kesinlikle.
Ee, ve bunları çocuğun örnek olabilecek şekilde hayatımıza yerleştirebiliyor muyuz?
Çok güzel.
Bu açıdan o çok önemli oluyor çocukların.
Çok güzel hocam. Kur'an-ı Kerim'le ebeveynin hemhal olduğunu görmesi gerekir çocuğun.
Evet, evet, evet,
Genç için de aynı şey geçerli. Yani benim annem, babam üzü, üzücü bir haber aldığında, üzüldüğünde Kur'an'a sarılır. Hasta olduğunda şifa için Kur'an'a sarılır.
evet,
Mutlu olduğunda Kur'an'a sarılır. Hatta ben özellikle şunu yapardım. Çantama Kur'an-ı Kerim koyarak parka çıkardım.
evet,
Parkta sadece kendi evlatlarım için değil, diğer çocuklar için de.
evet,
Onlar salıncakta sallanırken, kaydıraktan kayarken ben Kur'an-ı Kerim'imi okurdum. Bunlar gösteriş değil arkadaşlar. Bunlar bizim yapmamız gereken, hayatımızın içerisinde gayet olağan olması gereken şeyler zaten.
evet,
Hocamız şey, şu örnekten bahsetti, annesinin verdiği işte bak yavrum kullanma kılavuzu var ya, kullanma kılavuzu işte o sürpriz yumurtalardan çıkan kılavuzlar çocuklar için çok anlamlı oluyor, çok kolaylaştırıcı oluyor.
evet.
Ben de online namaz hareketleri eğitiminde şu örneği veriyorum. Şimdi hocam buluşmaya giriyorum, ders demek istemiyorum, buluşma diyorum çocuklara daha ziyade ilkokul yaş grubuna.
Elimde bir masa lambası parçalanmış sözüm ona. Çocuklar diyorum bir dakika başlayamayacağım konuyu konuşmaya bugün. Ne yapacağım diyorum, bunu buraya nasıl takacağım, nasıl yerleşecek, işte fikir vermeye çalışıyorlar. Biraz da gerçekten ilk baktığınızda anlaşılmıyor nasıl monte edileceği. Chat kısmını açıyorum. Fikirler yağmaya başlıyor. Şunu bekliyorum ki mutlaka geliyor. Hocam baksana kullanma kılavuzuna, nereden satın aldın, internette baksana ona. Hemen açıyoruz, onu da hazırlıyorum zaten öncesinde. Bakıyoruz. Aa diyorum çocuklar ya kullanma kılavuzu diye bir şey iyi ki var. Olmasaydı çok zorlanırdık. Onun örneklerini çoğaltıyoruz ve oradan hop Kur'an-ı Kerim'e bağlıyoruz.
Evet.
Aslında Kur'an-ı Kerim de bu hayatın kullanma kılavuzu. Nasıl yaşayacağız?
Kesinlikle öyle.
Birbirimize nasıl davranırsak güzel davranışlar bunlar. Nelerin bize zararı var, nelerin bize faydası var. Bunları öğrenmiş olacağız diyoruz. Peki Hümeyra Hocam, siz gençlere neler anlatıyorsunuz? Kur'an-ı Kerim'i niçin okumaları gerektiğine dair ve ne gibi uygulamalar yapıyorsunuz sınıfta?
E, Merve Hocam, e, dersim tefsir e, odaklı olduğu zaman e, Kur'an-ı Kerim'in önce nasıl bir kitap olduğunu, e, Kur'an-ı Kerim'in içinde geçen Kur'an-ı Kerim'in isimlerini anlatan ayet-i kerimeleri aslında ilk önce e, tanıtıyoruz.
Hmm.
Yani işte mahu ve Kur'an'un ve şifaun. Kur'an-ı Kerim şifadır ve e, soru soruyorum mesela.
Evet.
Yani Kur'an-ı Kerim'deki bir bölüm okunduktan sonra size hiç şifa geldi mi?
Nasıl şifa? Allah, çok güzel.
Yani mesela çocuklara genelde çocukluğunda, ilk çocukluğunda nazar değdiğinde bütün aileler bilir ki işte Felak, Nas sureleri okunduğu zaman işte şifa bulabilirler.
Evet.
Herkes bu deneyimden bahsediyor, bunun gibi. E, dolayısıyla eğitim aslında çocuğun e, hem kalbine hem ruhuna ve aynı zamanda aklına da doyurucu bir şekilde bilgiyi vermek e, olarak düşünüyorum. Yani Kur'an-ı Kerim eğitiminde. E, ve çocuklar özellikle bu buluğ çağı, ergenlik e, ve ergenlik sonrasına doğru yavaş yavaş giderlerken e, kendilerinin Allah-u Teala tarafından konulmuş olan sınırları hakkaniyet ölçüsünde görmek ve bilmek istiyorlar. Yani toplumun mesela kendilerine dayatmış olduğu bazı istekleri, öyle söyleyeyim.
Çok güzel.
İşte şöyle yaparsan ayıp olur aslında ama bu ayıbı toplum bazen ille de çocuk kaçınsın diye günaha doğru çeviriyor.
Evet. Günah. Evet.
Ve ben o zaman çocuğun sorduğu soruya, gencin sorduğu soruya şu soruyla cevap veriyorum. Sormuş olduğun bu soru kültürel bir mesele mi yoksa dini bir mesele mi? Eğer dini bir mesele ise bunun mutlaka Kur'an-ı Kerim'de ya da hadis-i şeriflerde yer bulması lazım. Bu araştırmayı yapalım. Yok eğer bulamadıysak o zaman bu kültürel bir problem. Yani kültürü yok edelim demiyorum ama Allah'ın, Allah Teala'nın haram kılmadığı bir şeye haram demek, yani yasak demek, e, gençlerimizin e, din e, ve dini terminolojiden, e, dini bir hayat yaşamasından maalesef uzaklaşmasına sebep olabiliyor.
Tabii ki. Evet. Ve bunu çokça da yapıyoruz maalesef. Evet.
E, hocamın söylediği gibi biraz evvel, Resulullah'ın söylediği hani kolaylaştırın, zorlaştırmayın, sevdirin, nefret ettirmeyin hadis-i şerifine dikkat etmemiz gerekiyor. E, mesela Sormaya çekindikleri sorular oluyor. E, tecrübem kaynaklı ve zamanında ben de onların yaşlarındaydım ve e, gerçekten ben de kolay bir çocukluk yaşadım denemez.
Tabii.
Yani ben de ilginç sorular sorardım ve bazen de hoş olmayan cevaplarla karşılaşabilmiştim yani. Belki de bu sebeple öğretmen <laughs> olmuşumdur diyebilirim. Ama bu <laughs> bu sorma ve sorgulama kelimelerini mesela ben tahtaya yazıyorum bazen bazı sınıflarımda.
Ben doğrusunu öğreteceğim Allah'ın izniyle.
Ee, sorgulama. Sorgulamayı kim yapar? Sorgulamayı bir üst merci, alt merciye yapar. Yani müfettiş gelir, hmm. okuldaki bir öğretmeni sorgulayabilir. Ya da bir müdür kendi elemanını sorguya çekebilir. Burada bir üst ast ilişkisi olduğunu düşünüyorum ve bunu e, Türk Dili Edebiyatı'ndan <laughs> çocuklara örnek veriyorum. Ama e, kibar ve ahlaklı bir şekilde soru sorabiliriz.
Güzel.
E, bu ikisi arasında dolayısıyla Allah-u Teala'nın kelamında geçen bir e, mevzuyu ya da Allah-u Teala hakkındaki herhangi bir konuyu e, din öğretimi esnasında sorgulama yerine bir sorma diye kullanalım diye rica ediyorum.
Ne kadar güzel.
Çünkü elimizdeki eser e, sıradan bir eser değil, e, ilahi kelam. Dolayısıyla saygı esastır ve ne kadar saygılı davranırsak o kadar nasiptar oluruzu e, anlatmaya çalışıyorum. Bu minvalde geçiyor. Ama çocuk sonunda, genç sonunda hem aklının e, sorularında itminan bulması gerekiyor, hem de ruhsal olarak Kur'an-ı Kerim okuduğunda e, mesela çok yanlış düşünüyoruz bazen de zanlarımızla. Hani çocuklar pek Kur'an-ı Kerim okumayı sevmiyor olabilirler gibi geliyor bize.
Hı hı.
Ben bu soruları buraya gelmeden evvel okulumda çocuklara hissettirmeden sordum. Dedim ki hani küçük bir kamuoyu yoklaması, yani yaklaşık işte otuzar kişilik sınıflardan altı yedi sınıfa sordum.
Hmm. Evet, ne dediler? Çok güzel.
Niçin Kur'an okursunuz dedim. Hiçbir sebep olmadan, size ders değil, ödev değil, hiçbir problem yok.
Hı hı.
Kendiniz tek başınıza Kur'an okumak ister misiniz dedim. İsteriz diyenler çoğunlukta.
Çok güzel. Elhamdülillah.
Ee, neden peki Kur'an-ı Kerim niçin okuyorsunuz dediğim zaman tamamen ruhsal e, şeyler söylediler.
Ya.
Ruhsal tatmin için okuyorlar. Mesela okuduğum zaman huzur buluyorum dedi. Ee, okuduğum zaman rahatlıyorum dedi. Ee, ya da korktuğum zaman okuduğumda e, böyle bir huzur geliyor içime dedi.
Hmm.
Çocukların verdiği cevapları söylüyorum. E, tabii ki okulum İmam Hatip, yani bunun büyük bir etkisi vardır.
Sındığında, evet. Tabii ki katkısı var muhakkak.
E, ya da benim yapmış olduğum küçük bir grup e, incelemesi genele şamil olmaz tabii ki.
Şimdi onu diyecektim hocam. Yok, sizin olmanız da etkili olabilir şu açıdan, sizler öğreniyorlar. Yani siz onların kalplerine Kur'an sevgisini işlemiş olabilirsiniz.
İnşallah.
İnşallah.
E, bu da hasenatımız olur inşallah.
İnşallah hocam.
E, böyle bu minvalde.
Peki mesela teknik olarak hocam birkaç örnek paylaşacak olsak hem eğitimciler için hem ebeveynler için. Yani Kur'an-ı Kerim tefsirinden kastımız şu mu oluyor? Bir sayfa okuyorsunuz diyelim topluca. Bütün sayfanın tefsiri şeklinde mi? Nasıl bir yol takip ediyorsunuz?
E, onu da e, şöyle yaptık biz. E, Bu sene çocuklar, bu seneki olaydan bahsedeyim, yakın örnek.
Hı hı.
E, dediler ki hocam işte biz e, böyle bir öğlen teneffüsünde, boş vaktimizde e, Kur'an-ı Kerim'de geçen konuların ya da bizim merak ettiğimiz konuların Kur'an'daki ayetlerini bize anlatır mısınız dediler.
Hmm, çok güzel.
Ve bunu kendileri istediler. E, ben de konuları kendilerinin seçmesini istedim. Yani siz bana liste oluşturun, e, konularınızı bulun, çoğunluğa göre de konuları sıraya dizelim. Yani en çok istenen konuyu birinci sıraya falan aldık. Ve çok ilginç konular geldi. Hiç beklemediğimiz konular. Uhuvvet falan geldi. Kardeşlik bilgisi e, ya da işte Allah sevgisi.
Belki Gazze'deki olaylardan dolayı da gelmiş olabilir.
Evet, evet, evet.
Evet, evet.
Büyük ihtimalle. E, bu konuları e, Kur'an-ı Kerim'deki ilgili ayeti artık şu anda günümüzde o kadar kolaylaştı ki her şey. Biz çocukken, gençken e, bir tane konuyu Kur'an-ı Kerim'de bulabilmemiz için ben hatim yaptığımı biliyorum. Yani bir konu üzerinde baştan sona hatim yapıp o konudaki bütün ayet-i kerimeleri fişlediğimi hatırlıyorum.
Gerçekten mi?
Yani çok uğraş verirdik.
Ay maşallah.
Şimdi e, e, internet sayesinde e, çok kolay e, bir şeyi yazıyorsunuz, bir konuyu yazıyorsunuz ve önünüze bir sürü ayet-i kerime çıkıyor.
Firiz. Evet. Çok doğru.
Ayetteki geçen kelimelerin kavramsal incelemesini aslında ben e, çocuklarla akli muhakemeye e, doyurucu olsun diye onu yapıyorum ilk evvela. Yani diyelim ki ihlas kavramını işleyeceğiz. E, onu merak ediyorlar.
Hmm.
İhlas, muhlis, e, muhlis kime denir şeklindeki üç dört tane ayeti kerimeyi, vaktimiz kısıtlı çünkü. E, çok hızlı bir vakitte yaşıyoruz, hız vaktinde.
Tabii, tabii. Müfredat var.
Evet. Bu, bu müfredat dışı yapıyoruz. Öğlen teneffüsünde çocuk hani yemek yemeyip gelip onu e, dinliyor.
Evet. Ay maşallah. Doğru söylediniz. Evet.
E, dolayısıyla yani yirmi beş otuz dakika içinde o üç ayeti kerimedeki ihlas kavramının hangi amaçla kullanıldığını, bununla alakalı yanına mesela tefsir usul bilgisinde ayeti ayeti kerime ile açıklamak en güzel tefsir ilkesi olarak geçiyor. Dolayısıyla birkaç tane ayetin birbirini açıklıyor olmasını görmesi bulmaca gibi geliyor e, genç çocuğa.
Çok güzel değil mi? Evet.
Bunu hadis-i şeriflerle destekliyoruz.
Desteklediğinizde Aliülala.
Ve eğer varsa e, bir sebebi nuzul duyması çocuğun kıssa ihtiyacını da karşılıyor o sırada.
Neden gelmiş bu ayet?
E, bu ayet neden gelmiş, niçin, e, ne olmuş, hangi olay olduktan sonra bu ayeti kerime gelmiş ve akabinde de ayet geldikten sonra e, nasıl bir davranış değişikliğine gidilmiş ya da nasıl bir uygulamaya geçilmiş ve bu Müslüman e, üzerinde nasıl bir tesir bırakmış.
Hmm.
Bunların hepsini yani kısaca böyle üçlü olarak değindiğimiz zaman e, o yaş grubu için, yani on altı on sekiz yaş grubu için e, yeteri kadar bir bilgi ihtiva ediyor diye gözlemliyorum.